Bir gün bir adam varmış. Bu adamın da bir tane papatyası varmış. Ama adam papatyasının değerini hiç anlamaz, sevmezmiş. Bir gülü olsun istemiş adam. Sonra papatyasını bırakıp gülü aramak için yola çıkmış. Aramış aramış ama gülü bulamamış. Papatyasına geri dönmüş. Fakat bakmış ki gülü bulmak için bıraktığı papatyası başkasının gülü olmuş. Demem o ki elinizdekinin değerini, kıymetini iyi bilin. Her şeye sahip olayım derken elinizdekini de kaybedersiniz.